Herkese selamlar. Vapurdayım. Ofise doğru geçiyorum. Eminönü'nden hareket ettik şimdi. Bu arada da boş boş durmak yerine şu doların 9 lira olması Twitter'da hem gündem oldu hem de aynı zamanda bütün haberlerde ne oluyoruz, nereye gidiyoruz gibi bir gündem var. Aslına bakarsanız dolar 7.2 olduğu saatlerden beri, yani o günden dolar 7.2 lira olduğu günden bu yana kadar aslına bakarsanız piyasada 9 liradan işlem görüyordu. Şöyle ki alım satım gücündeki değişiklikler ve reel enflasyonun %43, hatta bazı dönemlerde %47'lere kadar yükselmesi doların 9 lira olmasını aslında bize birebir yansıtıyordu. O yüzden şu anda doların güncelde 9 lira olması çok da öyle tepki verilecek bir durum değil. Ama tabii burada şöyle bir gündem var. Merkez Bankası'nın Eylül ayı itibariyle yapmış olduğu ankette 31.12 beklentisinin 9.56 olması. Bugün her şey normal şartlar altında devam ediyor olsa Merkez Bankası'nın iki kere daha faiz indirimine gideceği, bunun da 250 baz puan kadar olacağı, yani %2,5 daha faiz indireceği anlamına geliyor. Doların 9.60 seviyesine kadar yükselmesi için. Her zaman dolar önce bir yükselir, ondan sonra tekrardan bir geri gelir. Bu rutindir. Piyasanın oturması için gereken bir şey bunlar. Ve bütün normal hareketlerde hep bu vardır. Yani önce bir yükselir, piyasa önce bir verir, ondan sonra verdiğinin %40'ını geri alır. Standarttır bu işlemler. Dolar 9.70 seviyesine kadar yükselebilir. Sonrasında 9.56'ya eğer Merkez Bankası öngörüsü doğruysa, ki nereden baksanız 10 yıldan fazla süreden beri hep 31.12 beklentileri çok çok minimal bir değişikliklerle %1, %2 sapmalarla tutuyor. Bunda da 9.56 seviyesini 9.50 ile 9.60 bandı arasında oturacağını görebiliriz. Bu banttan bakarsak da Euro'nun da yine 10.60'lara 10.60 seviyesine kadar yükseleceği bariz bir şekilde belli oluyor. Ne olacak dersek, bu makas böyle gidecek. Enflasyonu yaşamaya zaten çok uzun yıllardan beri alışkınız ve şu anda da global bir enflasyon artışları var. Bakalım daha nereye ne kadar dayanabileceğiz bu gidişte. Hep beraber göreceğiz ama şu anda baktığımız zaman yıl sonu enflasyonu bu ortalamalarda %35 TÜFE üfe ortalamaları %35 ortalamayı gösteriyor. Bu durumda maliyetlerimiz nereden baksanız %50 oranında artacak. Çünkü bunların stopajlarını ve vergilerini de üzerine koymamız gerekiyor. İşçilik maliyetleri de %25'in altında kalmayacağına göre artışlar. Asgari ücret de bir o kadar artacaktır diye tahmin ediyorum ama bu kez sigorta maliyetleri nasıl olacak? İşveren maliyetleri nasıl olacak? Hadi işveren bu kadar maliyeti katlandı. Fiyat artışlarını ne kadar yansıtabilecek? Onu hep beraber göreceğiz. Yani 2022 çok sancılı bir şekilde geliyor. Şimdiden bütçelerimizi çok düzgün planlamamız lazım. Artışları hep %35'in üzerine koyarak yapmamız lazım ama bunları ne kadar yansıtabileceğiz hep beraber göreceğiz. Umarım son dakikada reel enflasyona yakın bir enflasyon oranı açıklarlar da alım satım gücümüzdeki değişiklik, uçurumlar çok fazla olmaz.
Doların 9 lira olmasını çok fazla abartmamıza gerek yok. Dediğim gibi 7.2 seviyesinden bugüne kadar aslında biz doları hep 9 lira olarak yaşıyorduk. Alım satım gücümüzdeki farklılıklar nedeniyle hep beraber gelecek günleri göreceğiz. Herkese iyi günler dilerim.